Evet. Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Çeşme.
Oo, çok parlak çıkıyorsunuz Gülbin Hanım.
Alaçatı.
Bak hepimizden daha parlak.
Gene bir nur doğmuş bana.
Evet. Nereye gidiyoruz Ömer?
Alaçatı.
Alaçatı'ya niye gidiyoruz biz Ömer?
Çeşme'ye gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz biz?
Çeşme galiba.
Nereye gittiğimizi bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Yüzmeye gidiyoruz.
Yüzmeye mi gidiyoruz?
İnşallah. Evet.
Ne yapmayı planlıyorsun Ömer?
Yüzmeyi.
Yüz.
Ben havuza atlayacağım, denize atlayacağım.
Tamam.
Annemi havuza atacağım.
Sen anneni havuza mı atmak istiyorsun?
Beni.
<laughs> Evet.
İyi, peki. O zaman şu an neredeyiz Ömer? Burası neresi?
Mola yeri.
Mola. Evet. Gülbin Hanım burası neresi?
Molada lokasyon göremedim.
Evet. Şu anda Orhan Gazi'deyiz. Nereye gidiyoruz? Çeşme'ye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ildır'a gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Alaçatı. Her yere gideceğiz. Değil mi?
Evet.
Bizi izlemeye devam edin. Evet, yaklaşık kaç saat? 7 saatlik bir yolculuğun ardından nereye geldik? Ildır'a geldik. Ildır'ı sizler için gezeceğiz. Niye sizler için geziyorsak işte kendimiz için gezeceğiz ama işte öyle derler ya, sizler için Ildır'ı gezeceğiz. Aslında kendimiz için gezeceğiz. Evet, şu an neredeyiz? Şu an Boyalık plajındayız. Ekip süper. Buradayız. Neredesiniz?
Boyalık.
Boyalık'tayız.
Ve hiç dalga yok. Deniz bildiğin havuz gibi. Çok güzel.
Evet, şöyle şu arkadaki Boyalık Beach Resort falan filan işte. Biz tabii kendi sandalyelerimize falan filan geldik. Ömer, nasıl su?
İyi, iyi.
Üşüyor musun? Ömer eh diyor. Fena değil işte şöyle.
Hayır, gayet güzel bir su. Ben üşümüyorsam kimse üşümemeli.
Evet, Gülbin Hanım öyle dedi. Evet, şöyle sizler için gösteriyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Boyalık'tayız.
Evet Gülbin Hanım. Perşembe günü geldik. Bugün pazar günü saat 14.00. Yorumlarınızı alalım.
Çok güzeldi. Yani Çeşme'yi bu kadar güzel beklemiyordum. Dalga yoktu, soğuk yoktu. Şu anda dışarıda 31 derece. Muhteşem bir 4 günlük tatildi.
Evet Ömer, senden yorum alalım.
Gene gelelim.
İyiydi, güzeldi.
Peki hoşuna giden iki şey söyle bize. Seni çok şaşırtan ve hoşuna giden.
Deniz çok güzeldi.
Evet.
Havuzumuz çok güzeldi.
Havuz çok güzeldi. Evet. Şimdi neredeyiz gençler? Burası Ildır. Ildır'dan sizlere veda ediyoruz. Teşekkürler. Bizimle kalın.